Simülasyon oyunları dünyası Simulaworld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine Drivers Highway Hero'dayız. Oyuna yeni bir güncelleme gelmiş. Yine 105 MB civarında bir güncelleme yaptı. Bazı şeyler değişmiş. Hemen şöyle girip bir denedim. Hem de biraz para kazandım. Ama yeni bir tır almaya param yetmiyor. Bu arada Melih'le konuşmuştuk. Ona da buradan selam olsun. Oyun kaydetmiyor galiba demişti ama benim oyunum kaydetmiş. Yani single player'a girdiğimde geçen bölümde aldığım Porsche. <laughs> Bu arada beni uyardılar Porsche diye okunuyor diye. Porsche arabam hala duruyor. Ama başka bir tır alamadım. Şimdi bugün farklı bir şey olsun diye multiplayer'e gireceğim. Hemen şu benim arkamda görüyor olmanız lazım. Multiplayer'e gireceğim. Bu reklam izlemeniz gerekiyor girebilmek için. O kısmı atlatırım zaten. Reklam izledikten sonra multiplayer nasılmış hemen bir bakalım. Reklamı izledim geldim arkadaşlar. Burada başka online odalar var. Bu odalardan herhangi birine de girebiliriz aslında. Hani nasıl olduğunu görmek için, değişiklik olsun diye böyle bir şey de yapabiliriz veya kendimiz de açabiliyoruz. Burada mesela yağmurlusu var, güneşli açmışlar. Karışık gibi gözükenler de random olanlar. Yani aslında şöyle bir join diyeyim bakayım. Girebiliyor muyuz? Sizlerle beraber denemiş olalım. Şu anda multiplayer'ı beta'da bu arada. Bilginiz olsun. Hala hataları düzeltiliyor. Sizler de daha önceki videolara yorum olarak yazdınız bu arada. Hepinize teşekkür ediyorum. Sizin gördüğünüz hatalar vesaire. Benim söylediklerim mesela. Onlar düzeltilmişler. Zaten birazdan göstereceğim neler olduğunu. Şimdi başka araç alamadığım için 20.000 dolarım var. Bunların hiçbirini alamıyorum gördüğünüz gibi. Şöyle Porsche'mi de göstereyim. Porsche'm hala duruyor. Select diyebiliyorum. Ama şimdi 911 ile oynamayacağım. Bunları da alamıyoruz ve o yüzden şöyle bunun rengini değiştirelim bari. En azından şöyle lacivert falan bir şey yapalım. Bir renk gelsin. Bunu da koysak. Hadi bunu da koyalım. Para istiyor mu buna bilmiyorum ama istemiyor herhalde. Şurada bir şeyler bir azaldı ama ne olduğunu anlamadım. Şimdi test kısmına geldim. Görev alalım. İyi, mesela 1500'ün üzerinde bir şey veriyorsa o tarz bir yük alalım. Ha, 1600'ler var mesela. Marble. Mermerdi galiba. Mermer alalım. Hem ağır olur belki. Burada ağırlıklarını yazmıyor. Ne kadar can götüreceğini yazıyor galiba. Şunlar da enerjiler. Enerjiniz bitince aracı kullanamıyorsunuz. Başka araca geçmeniz gerekiyor. Evet, aracımız çalıştı. Mermerlerimizi yükledik ve gideceğiz. İlk olarak dikkatimi çeken şey biraz da zorunluluktan oldu arkadaşlar. Şöyle hemen ayarlara gireyim. Ayarlarda bakın opacity var. Yani görünürlük. Bunu ben en başta kullanıyordum. Görünürlüğü gitmiyordu hiçbir şekilde. Şimdi bunu getirmişler ve oyuna girdim. Bir baktım hiçbir şey göremiyorum. O bu arada üstüme biri düştü. <laughs> Bir dakika, şöyle kenara çekebiliyor muyuz? Benim üstüme araç düştüğü için hiçbir şey yapamıyorum şu anda. Heh, resetledim. En azından başka bir yere konalım ki diğer araçla çarpışmayalım.
Ne anlatıyordum? Ne anlattığımı unuttum ya. <laughs> Ha, opacity. Yani bu görünürlük bir anda sıfıra düşünce hiçbir şey göremedim. Allah Allah, tuşlar mı çalışmıyor diyorum. Gaza basıyorum. Araç gaz veriyor. Vitesi bulamadım falan. Ondan sonra ayarları buldum Allah'tan. Şuradan ayarlara girince birazcık açtım ve %10 galiba şu anda bu. %10 olmasına rağmen hani çok az gözüküyor. Bu da aklınızda bulunsun. Aynı zamanda buraya kilometre, yani kaç kilometre yol yaptığınız ve yüzde ne kadarını tamamladığınızı görevin görebiliyorsunuz artık. Bunlar da çok güzel olmuş bence. Aracın şeyleri çok güzel. Fizikleri, yani şu olaylar gayet güzel yapmışlar. Böyle bir sallanan şeyler falan gelirse kabin içi aksesuarlar tadından yenmez yani. Sonra aracın içi mekanına geçtiğim zaman burada hemen navigasyon beni karşıladı. Navigasyon da var artık. Bu da gayet güzel olmuş. Onlar beni duyabiliyorlar mı acaba bilmiyorum ama artık multiplayer oynayabiliyoruz. Şöyle bir geri geri gideyim bakayım. Şimdi birazdan şey uyarısı verecek. Ters yöne gidiyorsun uyarısı verecek. Ama en azından şöyle multiplayer bir görelim bakalım nasıl gözüküyor. Evet, gayet güzel. Hazır başkalarını bulmuşken hemen bir fotoğraf da aldım. Artık gidebiliriz. <laughs> Onlar herhalde devam etmeyecekler. Yani beraber sürsek güzel olurdu. Bakayım şöyle gelecekler mi diye bekliyorum ama ne gelen var ne giden. O zaman biz yolumuza çıkalım. Şimdi ben geçenlerde bir canlı yayın yaptım. Aa, burada biri var. Farming canlı yayını yaptım arkadaşlar. Onun öncesindeki videolarda şeydi. Oo, bu arkadaş man mı almış? Vallahi man var elemanda. Güzel. Şöyle manla da bir fotoğraf alayım kendime. Evet, bu arkadaş da devam etmiyor veya artık bilemiyorum neden. Multiplayer'ın sıkıntıları olabilir hala. Beta'da olduğu için arkadaşlar. Oo, bayağı zorlanıyoruz mermeri taşırken. Mermer ağır geldi bizim dedeye. Evet, yerler ıslanmaya başladı. Yağmurlu daha önce oynamıştım diye hatırlıyorum ama şu an dinamik havadayız. Dinamik olduğu için önce güneşli gibi başladı. Şimdi yağmurla devam ediyor. Burada biri daha var. Biz bunu götürüyoruz ama yüzde ilerlemiyor.
Allah Allah, bizde mi bir sıkıntı var acaba? Kimse ilerlemiyor gibi gözüküyor. Acaba biz ilerleyemiyoruz. Neden böyle oldu? Vallahi hiç ilerlemiyor. Bir ana menüye dönelim bence. Evet. Multiplayer şeyi iptal olacak dedi. Ama yapabileceğim bir şey yok. Yani ana menüye dönmek zorunda kaldım. Kendimiz bir oda açalım mesela. Yani çok fazla kişi olmasın ki problem olmasın. Burada mesela dünya boyutunu değiştirirseniz, yani gideceğiniz yolu herhalde arttırıyorsunuz. Mesela 3 yapalım. Bu sefer 2 çarpı ödül veriyor. Bence gayet mantıklı. City yapalım. Voice chat falan bunlara gerek yok. Trafik de az olsun. Collision olsun. City'de yapalım. Realistik olsun, bakalım ne çıkacak. Merak ettim. Şöyle bir odamızı açalım. Evet, aracın yine rengini değiştireceğim. Şöyle bir lacivert yapalım. Şunu yapalım. Buradan bakın bir tanesi gitti. 10 dakika sonra yenisi gelecekmiş. Öyle diyor. Tamam, bunu seçtik. Yine şöyle. Aa, burada ödül direkt arttı. Siz benden dolayı göremiyorsunuz tabii. Bakın artık 2500'ler, 2700'ler, şöyle 3000 üzeri bir şey bulursak bu çok mantıklıymış ama daha uzun yol gideceğiz tabii anladığım kadarıyla. Biraz önce of 3500'lük bir şey buldum. Bunu hemen alırım. Yine bir reklam yedik. Ve aha, biri daha geldi. Görev almaya geldi galiba. Ben şöyle kaçayım. Üstümüze düşmesin yine. Bakayım gelecek mi arkadaş? Bekleyelim. Gelirse beraber gideriz ama yolumuz daha da uzun olabilir şimdi. 2x açtığımız için. Yalnız şu arabanın <laughs> mükemmel ya. Kabin sallanması çok güzel yapılmış. Şöyle gidelim biz yavaş yavaş ya. Onun geleceği yok. Şu an peki kaç kişi olduğumuzu görebiliyor muyuz? Evet. Ben bunlardan hangisini bilmiyorum ama 3 kişi daha var anlaşılan. Yani benim ismim öyle gözüküyor olmaması lazım. Şöyle yavaş yavaş. Zaten onlar bize yetişirler bence. Bakalım bu çok mu yavaş ilerleyecek? Normalde videoya girmeden önce bir deneme amaçlı girdim baktım nasıl ilerliyor diye. Bu yukarıdaki işte şeyler falan değişmiş. Melih söylemişti çünkü bana. Onu bir denemek için girdim. Bunda daha yavaş ilerlerse o zaman yolun daha uzun süreceği anlamına gelebilir. Benzincide bitiriyorduk mesela. Benzinciye girerken direkt bitiyordu. Belki bunda benzincide bitmiyor. Daha ileride bitiyor da olabilir. Yalnız şu an hiç gitmiyormuşuz gibi yine ya.
Bu 2x olayını single player'da denemek lazım. Multiplayer'da bence bir sıkıntı var. Çünkü kilometre de hiç ilerlemedi. Hadi yüzde artmamış olabilir ama kilometre de hiç ilerlemedi. Ha, bir dakika. Bak, diğerlerinden ayrıldık sanki. Evet, çalışıyor. Şu an online olan diğer kişileri de gösteriyor. Kırmızılık var mesela bir tane. Onlar gelmiyorlar şu anda anladığım kadarıyla. Orada sabitler. Oo, bayağı uzun sürecek o zaman. Bu ne? Maalesef ana ekrana dönmek zorunda kaldım. Çünkü yol bitti arkadaşlar. Bazen bu hatayı veriyor. Birkaç kişi daha söylemişti bunu. Böyle bir hatayla karşılaştığını. Password diyor mesela bak. Password olunca da böyle oluyormuş. Bunda direkt join diyor. Bunda da join diyor. Şifreli olunca da bu şekilde şifre girmeniz gerekiyormuş. Bunda mesela 3 kişi daha var. Bunu da deneyelim son olarak. Bu 2x olayı daha fazla para getiriyorsa ben onu mesela deneyebilirim. Video harici. Bir sonraki videoda yeni bir araç alırız. Çünkü diğer türlü araç almak çok zor. Bakın bir enerjim daha gitti. Acaba lacivert yüzünden mi ya? Lacivertte bir sıkıntı olabilir. Ben şöyle yeşil yapayım bu sefer de. <laughs> Aracın rengini değiştirelim. Bakalım. Ha, bu 2x değil. 2x olsaydı daha fazla şey yapardı çünkü. Para verirdi. Şu anki paralar 1400 1400. Waiting for room owner diyor. Allah Allah. Nedenmiş o? <laughs> Giremedik mi odaya acaba? Biz kendimiz seçemiyor muyuz bir şey? Oo, bunda ama bir şey hatası var sanki. Yok, giremedik. Dealer'a geri döneyim bakayım. Yok. Bu da olmadı. Bu herhalde odanın sahibi, yıldızlı olan. O ayarları mı yapıyor acaba? Neyi bekliyoruz anlamadım. Tekrar girmeye çalışayım. Yok. Olmuyor. Tekrar ana menüye dönüyorum. Yani oyunun multiplayer'ında şu an için sıkıntılar var gördüğünüz gibi. Oynayabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızla girip deneyebilirsiniz. Hatta işte kendiniz oda açarken şifre de koyabilirsiniz. Şifre koyduğunuz için hani kimse katılamaz da o tarz şeyler yapılabiliyor. Ama ufak tefek böyle problemler var. Bunlar da zaten güncellemelerle düzeltiliyor arkadaşlar. Bu videoda şöyle güzel bir online yapamadık ama sizler oynuyorsanız mesela hep birlikte girmeyi deneyebiliriz. Tabii şöyle bir sıkıntı var. Burası sürekli değişiyor. Yani kendiniz oluşturmuyorsunuz. O yüzden benim bunu bir yere yazmam lazım ki sizler de görüp gelebilin. Discord olmadığı için onu yapmak şu an biraz sıkıntılı. Ama Discord açılırsa zaten hep birlikte oynayabiliriz de. Bu videoluk bu kadar yapacağım. Yol yapamadık ama online ile ilgili hani böyle kısa bir bilgi olsun istedim sizler için. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.